Beyaz küre 220 bin. Hemoglobin 7, trombosit 44 bin. Bu tablo tamamen kötü bir tablo. Pansitopenik. Lökositoz var. Lökoz var yani. Yani buna pansitopenik diyoruz çünkü aslında o beyaz küre blast beyaz küre gibi duruyor. Yani 220 bin olduğu için bundan ne yapacağız? Demin söylemiştim, 50 bin üstünde. Flow göndereceğiz kandan, değil mi? Bu çocuk 100 bin üzerinde beyaz kürelerin burada oranını vermişim. Demişim ki 100 bin üstünde gelen her çocukta %9-13 ALL çıkar, %5-22 AML, %100 KML çıkabilir. KML'lerde %100 beyaz küre yüksek olur. %100 yani. AML'lerde yani ALL'lere göre biraz daha fazla oluyor o oran. ALL'lerde %9-10 arasında. Yani lökositoz gördüğünüz gibi %10 ile 20 arasında görülüyor. Aslında çok da yaygın değil, değil mi? <clears throat> Daha çok sitopenik geliyor hastalar. Hiperlökositoza neden olan bazı genetik durumları anlatmışım burada. AML M4-5'te fazla, T4-11 pozitifliğinde fazla demişim ama çok akademik şeyler bunlar. Burada miyeloblast, lenfoblast şeylerini vermişim. Büyüklüklerine. Yani miyeloid hücreler tabii 5 kat daha büyük lenfoblastlardan. O yüzden bazen beyin omurilik bariyerini geçmeleri zor oluyor. O yüzden lenfoblastik lenfomalarda da yaygın beyin tutulumu bile görülebiliyor. Burada hiperlökositozun neden olduğu durumlar, yani eğer çok yüksek bir lökosit de olsa, bu trombosit de olsa, trombositozda da olsa ana problem kanın yavaşlaması. Viskozite artıyor, kan yavaşlıyor. Bu böylelikle tromboz oluşumu artıyor ve lokal iskemi, beyinde hele olursa lokal iskeminin ne kadar patolojik olabileceğini siz düşünün yani. O yüzden hiperlökositoz acil tedavi edilmelidir. Kanama, enfarkt, iskemi her şeyi yapabilir. Burada da nitekim demişiz, en çok etkilenen organ beyin demişiz gördüğünüz gibi. Akciğer ve beyin. Mesela böyle bir çocuk geldi, 150 bin lökositi var. Aniden solunum sıkıntısı gelişti. Ne düşüneceksiniz? Akciğer embolisi. Hemen tromboz attı diyeceksiniz. Kafanızda öyle olacak. Beyin ve iskemisi gelişti. Elim tutmuyor dedi. Ne diyeceksiniz? Veya fasyal paralisi gelişti hocam dediği gibi. Ne olacak? Hemen nörolojik tutulum. Beyinde bir şey var diyeceksiniz. Tomografi çekeceksiniz. MR neyse. Yani tutulum sana ben tutulum oldum diye gelmiyor. Böyle garip garip bulgularla geliyor. Çocuk diyor ki parmağım oynamıyor diyor bize. Mesela bizim bir çocuk hocam parmağım oynamıyor diyor. Düşünebiliyor musunuz? Sadece parmağı oynamıyor. MR çektik. MR'da tutulum bulduk mesela. Yani böyle hastalar var. O yüzden nörolojik bulgu o kadar önemli ki beyin şeylerinde. Onlara dikkat etmek lazım. Burada <clears throat> ALL'lerde 100 bin ama AML'de 50 bin üstünü biz lökostaz tanımlıyoruz. Demin söylemiştim, miyeloblastlar daha büyük, iskemiye daha çok neden oluyorlar. O yüzden. KML'lerde 300 bin. KML nedense çok ilginç bir hastalık. Bizde çocuklarda çok yok zaten. KML'de yüzyılın ilacı çıktı, imatinib. Tek bir hapla bunlar ömür boyu rahat yaşıyorlar hocam. Hiçbir sıkıntı yok. Müthiş bir ilaç. Ben de işte Amerika'ya bir proje verdim. Fox genleriyle ilgili bu ALL, AML'lerde bunun benzer projesi. Kabul aldım. Cincinnati'ye gideceğim onu çalışmaya.
Yani ben de belki ünlü olurum hocam. <laughs> Başarırsam. Tek bir hapla ALL AML'yi tedavi edeceğiz belki yıllar sonra. Şimdi değil de tabii bunlar uzun süreli tedaviler. İşte bu KML'de başarılı oldu. Imatinib diye bir ilaçla bir yolak inhibitörü bu. Yolağı inhibe ediyor ve o blast hücreler disfonksiyon ediyor. Hiç fonksiyonsuz dolanıyorlar bunlar. Abi 300 bin ama hiçbir problem yaratmıyor vücutta. Ama ALL AML'de şu anda öyle bir şey yok. O yüzden lökosit tanımında AML'de 50 bin üstüyse, ALL'de 100 bin üstüyse ciddi sıkıntı. Belirti bulgular gördüğünüz gibi bir sürü şey olabilir. Baş ağrısından tutun, görme keskinliğinin azalmasından, nefes darlığından, periferik bulgulara kadar birçok bulgu olabiliyor. O yüzden dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Her lösemi düşündüğünüz veya malignite düşündüğünüz hastalarda her bulgu önemlidir o yüzden. Hepsi çünkü bir organ tutulumunu işaret eder. Şimdi burada beyaz küre arttı, trombositopeni vardı, koagulopati %40 olabilir demişim. Tümör lizis sendromu da %10 ama oldu mu çok kötü seyrediyor. Tümör lizis sendromunda da şurada bir tablomuz var, bakacağız şimdi ama temelde en önemli problem elektrolitler. Yani ürik asit, fosfat ve kalsiyum düzeyleri çok yükseldiği için birden böyle patolojik düzeyde yükseliyor. Bunların diyalize bile girmesi gerekiyor o yüzden. Yani mesela fosfat oluyor 7-8, kalsiyum oluyor 20 olan gördüm ben. Bunları plazmaferezle temizliyorsunuz. Yoğun bakıma gittiniz mi bilmiyorum. Orada bir cihaz var ya, plazmaferez. O işte lökoferez yapıyor, tromboferez yapıyor. Ne istersen onu yapıyor. Ne istersen onu düşürüyor. Temelde elektrolitleri plazmaferez veya işte diyalizle düşürüyorsun. Genelde diyaliz yapıyorlar buna. Diyalizle tıpkı KB hastası gibi düşünün. Onun tüm elektrolitlerini sıfırlıyor, düzeltiyor. Tabii çok kolay olmuyor bu işlem. Hipokalsemi gelişiyor, bilmem ne oluyor. Bir sürü komplikasyon da var. Ama hayati bir şey olduğu için mecburen yapılıyor. <clears throat> Yani umarım tümör lizis yaşamazsınız. Sıkıntılı bir tablodur. Tedavisinde de her zaman olduğu gibi hiperlökositoz tedavisinde demiştik 50.000 üstü lökosit varsa, ALL'de 100.000 üstü ise kesinlikle hidrasyon çok önemli. <clears throat> Yani viskozite artmış, sen bunu azaltacaksın. Mayi takacaksın kısaca. Çocukluk çağında hemen hemen her hastalıkta mayi çok önemlidir. Yani yüklenme bulgusu dışında, kardiyak hastalıklar dışında mayi takıp hastayı kurtarabilirsin. Birçok hastayı yani. O yüzden burada da oradaki 3000 cc metrekare gibi yüksek bir rakamda mayi takıyorsunuz. Diyalizi arttırmak için, yani onu idrardan atmak için o elektrolitleri. Kan transfüzyonundan kaçınıyorsunuz. Viskozite zaten yüksek çünkü. Metabolik bozuklukları düzeltiyoruz. Trombositleri 50.000 üstünde tutuyorsunuz. Koagulopati gelişiyor çünkü hiperlökositozda. Lökoredüksiyon dediğimiz lökoferez işlemi en son çare. Diyaliz yani. Kemoterapi verelim mi? Ya burada Şurada ben yazmışım, bir ALL protokol var. Ben bunda bahsetmiyor herhalde de. Protokolde zaten löseminin tedavisi ilk 7 gün prednizolon ile başlıyor. Prednol veriyorsun bildiğin. Prednol'u başlıyorsun. Yine o tabii birçok şeyde olduğu gibi, superior vena cava'da olduğu gibi burada da etkili. Zaten löseminin tedavisi de bu. O yüzden verilebilir. Hidroksiüre, bunu çok denemesek de kitap bilgi olarak hala şey yapıyor. Ürik asit inhibitörü gibi düşünülüyor. Yine lökoferez yapılabilir, exchange yapılabilir. Lökoferez exchange transfüzyonlarda risk çok fazla. Zaten bahsetmiştim. Hem hacim redüksiyonuna gidiyorsun, hacmi düşürüyorsun, vücudun dolaşımdaki hacmini. Hem elektrolitleri birden atıyorsun, birden düşme riski yaşıyor hasta. Ama son çaresi de tercih ediyoruz. Burada rasburikaz demişiz. Bu rasburikaz bizim hastanede yok şu anda. Bu ürik asit inhibitörü. Ürik asit 9,5-10 üzerindeyken artık allopurinol'la onu düşüremezsin. Rasburikaz veriyorsun. O onu birden 1'e düşürüyor hocam. İnanılmaz bir ilaç. Pat diye düşürüyor bir de. 15 dakikada düşürüyor. Çok hızlı etkili. O yüzden rasburikaz da hayat kurtarıcı olabiliyor bazen tümör lizislerde. Hatta normal lösemilerde de. Sonra genel anlamda en sık buna neden olan şeylerden bahsetmişiz. Burkitt lenfoma, Burkitt hücreli lösemi demişim. T hücreli lösemi. Neden? Çünkü bunların turnover'ı çok fazla. Yani bunların yarılanma ömrü var malign hücrelerin. En kısa olan Burkitt lenfoma, sonra da T hücreli lösemiler. Yani yarı ömrü ben 2 günde şöyle 5 santim olan kitlenin 15 santim olduğunu gördüm Burkitt lenfomada. İnanılmaz büyüyor, hıp hızlı büyüyor. T hücrelide de bir haftada büyüyen gördük. Bizim burada da bir vaka oldu. Sonradan tedavisi başka yerde devam ettik mecburen. Yani tümör lizis sendromunda bunlar özellikle sıvı tedavisi ve elektrolit bozukluklarının düzeltilmesi ve gerekirse exchange transfüzyon ve plazmaferez, lökoferez önemli. Tabi diğer bölümlerde konsültasyonlar dikkat edilerek denenebilir. Burada tümör lizis ne zaman düşünelim derseniz ürik asit gördüğünüz gibi 8 üstü olacak, potasyum 6'nın üstü, fosfor 6,5 gibi yükseklikler istiyoruz. Yani kısaca hep elektrolit, ürik asit, potasyum, fosfor. Çünkü bunlar hücre içi elektrolitler. Tümör lizisinde hücre patlıyor. Hücreden çıkan elektrolitler bunlar kısaca. Riskli gruplar saydık zaten. Takibinde bahsettik. Hidrasyondan da bahsettik. Tedaviden de bahsettik. Biraz uzatmışım burada niyeyse. Artık yani bu eskiden idrar alkalizasyon yapılıyordu ama artık yapmıyoruz yani. Böyle bir tedavi yok. Yani ben mesela yoğun bakım yaptığım zamanlarda sizin gibi asistanken biz herkese <laughs> şey veriyorduk, bikarbonat veriyorduk, bilmem ne veriyorduk asidoz gelişmesin diye ama artık çok önerilen bir şey değil. Ama yine de çok derin asidozun varsa önerenler var. Mesela 6.9 oldu pH. Kan gazı çok kötü değil mi? Yani o zaman önerenler var hala.